Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem Miraç. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye Gerçek Hayat bir serimizi çekiyoruz. İlk serimiz on abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. E, hedefim zaten açıklama kısmında, e, bu kanalımın hakkında kanalına girerek benim zaten orada açıklamamı okuyabilirsiniz. Oyunu daha yeni indirdim, sırf sizin için sıfırdan hayat yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle şeyler dedi. Sağ ol kardeşim. Sıfır kilometre. Tamam. Gördüğünüz gibi ilk yük istasyonu biraz sağ tarafta paramız bu. Mazotumuz bu. Gerçek hayat serimiz başlasın. Bu arada saat bu videoyu sıfır kırk dokuzda çekiyorum. Bir like'ınızı alırım yani. Güncelleme, e, gelecek oyuna. Kimisi diyor güncelleme ertelendi. Kimisi diyor güncelleme işte iki Şubat, e, iki Ekim'de gelecek diyorlar. Anlamadım gitti. Güncelleme gelecek mi gelmeyecek mi? Gelecek. Hani içiniz aklınıza böyle bir soru varsa yirmi sekiz Şubat ya da yirmi sekiz Şubat ile bir Mart arası güncellememiz gelecekmiş. Ya güncelleme gelecekmiş. Güncellememiz diyorum. Sanki oyunu ben yaptım. Güncelleme gelecekmiş. Ee, e, güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Güncelleme hakkında bol sohbet yapacağız bugün. Ben bu arada birazcık kilometresi aşırı yüksek para alayım. Mesela şu kilo, şu yükü alabilirim. altmış bir bin üç yüz otuz beş. Bu yükü aldım abi. Kargo jeti. Kargo jetine çıkarız. Uzun yol seferi çıkacağım. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğim. Ee, bu tırla bayağı bir sefer yapacağım. Ondan sonra yeni bir tır alacağım. Ama öncelikle benim acil mazot almam lazım. Ee, herkesin şu an en çok istediği şey güncelleme. İşte güncelleme gelecek mi? Güncelleme gel gelecek mi? İşte herkesin aklında şu an güncelleme ertelenecek mi? Ee, güncelleme ertelenmeyecek. Onu da söylüyorum bakın. Güncelleme ertelenmeyecek arkadaşlar.
Kavşaktan sağa dönün.
Gelecek e, bir Mart, yok yirmi sekiz Şubat ile bir Mart arası. Yani bugün günlerden ayın yirmi biri, şu an tabii gece yarısı oldu. Ee, normal. Hadi abi. Bak kırmızı ışıklara soktun ama sen beni. Onu da biz itiyoruz dayımızı. Bak fren basma.
Tamam tamam, ben burada paçaya gittim. Geri kalanı size abi. Neyse. Güncelleme gelecek arkadaşlar. Ee, güncellemede mesela e, cam açma kapama da gelirse çok iyi olur bence. Tırdan ilerleyen güncellemelerde mesela tırdan inme. Başka Krano Dorse gelebilir mesela. Krano Dorse'yi bilenler bilir. O da gelebilir. Ee, paspas, jant, lastik, lastik yazıları mesela. Daha farklı modifiye seçenekleri gelebilir. Ee, ama e, modifiye seçenekleri gelecek. Bakalım ne olacak. Şu an bir nokta altmış bir sürümündeyiz. Ben oyunu indirdim. Bir anda güncelleme istedi benden. Anladım. bir nokta altmış iki güncellemesi de bugün gelmez. Oyunu güncelledim. Sadece ve sadece oyunu indirdiğim için. Zaten ben bütün uygulamalarda öyle oluyor bende. Bir oyunu indirirsem oyun hemen direkt güncelliyor. Oyunu sistem güncellemesi yaptı bende sadece. Öylesine bir güncelleme yaptı. Onun için yani. Hmm, bu tabi olay bayağı oluyor. Bir yıl önce. Bir yıl olmadı. Ocak ayının ikisinde olacağın ikisinde. Başka modifiye mesela tip eklen tip var arabada şu an görüyorsunuz zaten ama tip var ama tip olsa da olmasa da e, zaten arkadaşlar tipin e, nesi var yani, e, çalışmıyor. Mesela tip çalışabilir, kaloriferler çalışabilir. E, mesela ondan sonra mesela e, şey gelebilir. Hava, hava sistemi aracı mesela tırdan bir tane evimiz mesela ilerleyen güncellemelerde altmış dört altmış beşinci sürümündeki güncellemelerde şöyle de olabilir mesela. Tırdan ineriz, ev işte uyuma modu, tırdan ineriz, kitleriz, evimize gider ya da sabah olduğu zaman pindirini çalıştırdığımız zaman şöyle bir soğuk ses. O da çok güzel olur. İlerleyen bayağı bir ilerleyen güncellemelerde ben gelmesini isterdim açıkçası, yalan olmasın. Başka sistem olarak ne gelebilir? Ee, mesela daha farklı tip yük seçenekleri gelebilir. Mesela çok ilerleyen güncellemelerde gelmesi gerekiyor. bir nokta altmış üç güncellemesinde mesela şey de gelebilir. Sebze. Yani şimdi oyuna bildiğiniz üzere S beş yüz geliyor. S beş yüz ya da S yedi yüz otuz Scania S beş yüz gelecek genellikle. Mesela ona şey de yapabiliriz. E, jet, jet'e de çıkabiliriz. Şimdi buradaki yüklere herkes alıştı. Ee, başka lan onu döndürüyor mu? Bir saniye bekleteceğim sizden, kusura bakmayın. Bir saniye.
Evet. Evet arkadaşlar, bir saniye gideceğim dedim. Hazır hızımı aldım ve gideceğim şu an. Ee, Kırıkkale'ye vardık. bin beş kilometre yolum, bin dört kilometre yolumuz kaldı. Ankara Ardahan arası on dört tonluk bir kargo götüreceğiz. Ee, bu videonun hemen ardından, bu video zaten bir sekiz dakikalık olacak. Hemen arkasından e, modifiye videosu gelecek. Aracımıza modifiye edeceğiz. İlk durduğumuz, yani şu an onuncu dakikada bırakacağım. İlk durduğum yerde e, benzinlikte, orada işte yolun ortasını kenarını çekeceğim. Aracımıza modifiyeli devam edeceğiz ama videoyu çektikten sonra şu an gerçek hayat serimiz biri çekiyorum. Seri biri çektim. Çekiyorum daha doğrusu. İkisi gelecek, üçü gelecek. Sizi eğlendireceğim ve bilgi aldıracağım. Hepiniz çok istiyordunuz güncelleme gelmesini. Abi herkes diyor güncelleme gelsin artık, çıldıracağım. Ee, bazı YouTube, YouTuber kanallarına giriyorum, bakıyorum güncelleme hakkında. Bakıyorum, bilgi öğreniyorum. Azıcık da kendim Instagram üzerinden S M Soft'u işte paylaştıklarını şey yapıyorum.
Dümdüz ilerleyin.
Yani mesela ee, şey ee, yani güncelleme gelecek, gelsin artık, kafayı yiyeceğim. Hepimiz kafayı yiyeceğiz. Yani zaten güncelleme ertelenmemesi lazım. Bu güncelleme gelsin. Bir ay, isterse üç ay boyunca güncelleme gelmesin. Bize yine de o üç aylık güncelleme yeter diye düşünüyorum diyeceğim ama neyse. Kırıkkale'deyiz. Ee, Kırıkkale'ye vardık. Kırıkkale'den daha ho ho ver elini gideceğiz daha. Düz ilerleyeceğiz.
Dümdüz ilerleyin.
Hocam yeşil ışık yansın. Hocam Allah'ım ya Rabbim ben lan sevgili kulu olmak böyle bir şey. Neyse. Ee, güncelleme gelecek söz. Ama azıcık sabır etmemiz lazım arkadaşlar güncelleme hakkında. Güncelleme gelecek. Yalan yok. Adam ne dedi? Güncelleme gelecek dedi. Evet, aman Allah'ım, yoksa güncelleme geldi mi? Bir anda yukarı çıktık ve aşağıya indik. Evet, işte böyle şeyler arada çok oluyor. Neyse gençler, güncelleme gelecek. Unutmayalım. Siz yeter ki içinizi gönlünüzü ferah tutun.
Niye ferah tuttum diyorum. Hatta dur şurada şöyle duralım. Aman aman hocam hocam hocam. Ne yapıyorsun? Bir dakika boyunca burada konuşacağım. Hemen buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tam buradan. Tabi oyun beni tabi buraya atacak. Şuraya. Ben arabayı çekeceğim. Buradan başlayacağız abi. Sizler de benim kanalıma abone ve like butonuna basmayı unutmayın. Hemen bu videonun ardından bu araca modifiye videosu çekeceğim. Sizin için bu araca modifiye videosu gelecek. Bu videoyu sizden tam tamına, bakın bu videoyu sizden tam tamına elli like bekliyorum. Ve bakın ve on abone istiyorum. Sizler de benim kanalıma abone ve like butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla böyle simülasyon videosunun gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olun. Ve güncelleme videoları gelecek. Onu söyleyeyim. Ee, bu benim bayağı kaçıncı videom, bayağı üçüncü. Kanalıma abone ve like butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Gerçek hayat serimizin birin sonuna gelmişti. Gelmiş bulunmaktayız. Bay bay.